Çok büyük bir yer lan burası. Yenge sizi çekmedim. You together we don't take. This is okay like this? Goodbye. Böyle çekmek tarafına çekeyim. Durun orada. Hoş. Evet. Oha, file bak. Büyük bak. Ne büyük filmiş ya. Ulan burası cennet gibi be. Bu büyüklükte gerçek fil var mı acaba? Yoktur herhalde ya.
Çok eskiden.
친구 찍은 다음에.
아니요.
자, 우리 여기서 오래 지체 못합니다. 내려가서 사진 찍으실 때는 올라가면 Bunlar
한주야.
Şöyle yukarı bir yere çıkmamız lazım ya.
Bunlar Japon.
Tanıtalım. Burası hayvanat bahçesinin merkezi. Özel bir şova geldik bugün. Fil şovu vardı. Çekebildiğimiz kadar çekim yaptık. Şimdi parkı geziyoruz. Çok büyük. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz yani. O kadar büyük ki kaybolmaktan korkuyoruz yani. Bak Hakan arkadaş da fotoğraf çektiriyor burada.
Salih Babalık firarda.
Dolanalım. Firarda evet. <laughs> Gezmedeyiz. Hakan yürüyelim şöyle.
İneklerle çek beni. Oo.
Hayvan, okey. Çek bakalım. <laughs> Bak şundan bizde var ama biz bunlara şekil vermesini bilmiyor bizim bahçıvanlar. Adamlar bak kale duvarı gibi yapmışlar şekil vermekten bak. Ne güzel yapıyorlar, gördün mü? Ben bahçıvanlara diyorum ki bu kesilir, budanır, şekil verilir. Dinleyen yok. İleride bir bahçe vardı. Bütün hayvanlara şekil çizmişler.
İçinde ama şey var abi. Teller meller o şekli vermek için.
Tabii tabii. Önce bir şekli onunla veriyorlar. Ondan sonra onun üzerinden.
O teli koymuşlar sanki onun üzerine dolanmış onlar.
Onun üzerine dolandıktan sonra şekil veriyorlar zaten de bunlar standart zaten.
Evet. Yaptırılır o.
Yapılır ya, yapılır biliyorum ben.
Ama bunlarda öyle bir şey yok.
Bunlar da yok. Bu standart. Kendileri kafasına göre şekil vermişler ya. Çok güzel yer ya. O kadar büyük ki anlatamam yani. Nasıl anlatsam sana, ilk sayfalara baksana.
Çok güzel yerler ya. Muhteşem. Timsahlar nerede? Timsahlar.
Burada timsah yok.
Burada timsah yok mu? O başka parkta mı?
Hayır. Burası botanik park. Fil şov falan var işte.
He.
Bir de o tiger'lar vardı.
O kapı girişindeki kaplanlar.
Hmm,
He. Başka bir şey yok burada. Bahçe, mahçe düzenlemesi falan filan.
evet.
Olay o yani. <laughs> Bu ne? Eskiden kullanılan gülleler mi bunlar? What those supposed to mean? Those are what they supposed to mean? Bir de üstten yukarıdan bakalım şöyle aşağılara. Olabilir.
Nasıl?
Bunlar şey, depremin çok olduğu yerler. Aa, balık var mıdır orada acaba? Çok güzel yerler ya. Muhteşem ya. Arkadaşlar, anlatmak çok zor. Çok büyük bir yer. Acaba şu en yükseğe çıkıp oradan mı fotoğraf çeksek? Ne yapsak? Çok büyük bir yer ya. Gez gez bitmiyor.
Belki de 5 hektar üzerine kurulmuş bir yer. Daha da büyük.
Çok fazladır.
10 hektar, 100 hektar yani tahmin edemiyoruz. Çok büyük.
Abi düşünsene, Portobello'nun 20 dönümmüş orası. Portobello'nun toplam yeri 20 dönüm.
Portobello.
Burası çok fazla.
Şöyle ikinizi de çekeyim. Ver makineyi. Ne kadar hafif lan bu.